Kış hazırlığınız zehirlemesin diye şu kapak konusunda iki çift lafım var. Gerçekten iki tane lafım var esasında. Marketteyim ve madem bunlar satışa çıktı, o zaman kış hazırlıklarına bir şekilde başlama, fikren bile başlama söz konusu şekerim. Çok haklısınız. Lütfen iki tane konuya dikkat edin kapak konusunda kış hazırlıklarında. Yaptığınız reçel olabilir, domates sos olabilir, marmelat olabilir, yani bir çeşit turşu olabilir. Anlatabiliyor muyum? Zaten domates sos, menemen harcı falan dışında öyle fasulyeydi, bamyaydı, bunların konservesini hiç tavsiye etmiyorum. Evde özel bir makine olmadan yapmak mümkün değil. Kapak konusuna geri dönersek lütfen ve lütfen 1. Sıfır kapak kullanın. Önceki senelerin kapaklarını kullanmayın. 2. Siz pastörizasyon yaptıktan sonra, bununla ilgili zaten videolarım var. Pastörizasyon Tuğba yazdığınız zaman bile bir sürü çıkıyor. Nedir pastörizasyon? Marmeladı, reçeli, sosu temiz kavanozun içine koyduktan sonra temiz kapakla, kapakları kaynatmanıza gerek yok bu arada. Temiz kuru kapakla kapattıktan sonra pastörize edersiniz. Yani kaynayan suda 10-15 dakika tutarsınız. Buna pastörizasyon denir. Çıkartınca ters çevirmeyeceksiniz. İkinci konu da bu. Lütfen ve lütfen bu iki konuya dikkat edin. Temiz kapak ve ters çevirmeme. Ters çevirmeme neden? Çünkü şu güzellerin içindeki contalar var ya, plastik onlar. Onları yiyorsunuz. O yüzden plastik yemeyin diye söylüyorum. Yani plastik yemek isteyenler çevirebilirler. Ters çevir nasıl isterseniz. Sorularınız varsa alırım. Konu uzun. Öpüyorum. Sevgiler.